Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere Texture Pack nasıl yapılır, nasıl editlenir onun ikinci bölümündeyiz. Birinci bölüm demiştim, inventory'yi nasıl düzen, nasıl editleriz onu ikinci bölümde göstereceğim demiştim. Hemen yapalım. Şimdi Texture Pack, Texture Pack'te Assets, Minecraft, Texture, G U I, Container. Orada inventory var. Inventory atıyoruz buraya. Bakın. Bunları boş verin. Bunlar gereksiz. Öyle onlar gözüküyor ama oyunda gözükmüyor. Şimdi ben yazı ekleyeceğim. Tamam. Bu çok büyük. Tamam. Şimdi şuraya şöyle. Ben bir şey ayarlayıp hemen geliyorum. Yani şuraya bir yazı ayarlayacağım. Onu ayarlayıp geliyorum. Bulamadım arkadaşlar maalesef. Kendimiz yazacağız. Ee, ilk önce ben fotoğraf ekleyeceğim. Bir dakika. Bu arada video yükleniyor. Böyle. Ee, bir de Texture Pack'in ismi ne olsun? Ne olsun?
Şu an karar veremedim. Ee, ne olsa ki? Bunu silelim. Buradan yazalım. Böyle. Başka ne olsun? Bir de baloncuk ekleyelim. Ne eklesek? Neyse, balon eklemeyelim. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Inventory'yi böyle düzenli editliyoruz. Kaydedelim. Farklı kaydet. Inventory buraya kaydettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Orijinali de burada var. O, bu orijinalinin orijinalinin linkini vereceğim ben. Siz kendiniz yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.